Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu tarz bilgi verici videoların devamı için, YouTube kanalıma sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Bim Market bahçe malzemeleriyle karşımızda. 3 Mayıs Cuma günü satışa çıkacak ürünlerden bir tanesi de, SGS marka benzinli motorlu tırpan 52 cc 1,6 kW. SGS marka benzinli motorlu tırpana, 3 Mayıs Cuma gününden itibaren 2999 TL fiyattan sahip olabilirsiniz. Üstelik peşin fiyatına 6 taksit avantajı da bulunmaktadır. SGS motorlu tırpan 52 cc 1.6 Q, bahçenizdeki çimleri, otları ve yabani otları kolayca kesmenizi sağlayan güçlü ve kullanışlı bir alettir. 52 cc motorlu bu tırpan, zorlu işlerin üstesinden gelmek için yeterli güce sahiptir. SGS motorlu tırpan, 52 cc hacimli hava soğutmalı iki zamanlı motoru ile, 1.6 Q güç üreterek zorlu işlerin üstesinden kolayca gelen bir modeldir. 8500 RPM devir çevirme hızı ve diyafram tipli karbüratörü ile yüksek performans sunar. 1250 milim yakıt kapasitesi ile uzun çalışma süreleri sağlar. 8 kilogramlık hafif tasarımı ile uzun süreli kullanımlarda bile yorgunluk hissetmenizi engeller. Titreşim önleme özelliği sayesinde el yorgunluğu ve sakatlanma riskini azaltır. 40 cm kesme genişliği ile geniş alanlarda hızlı ve kolay çalışma imkanı sunar. 2,43 mm misina çapı ile farklı ot türlerine karşı kullanılabilir. Yan tip kullanımı ile bahçenizin her köşesine kolayca ulaşabilirsiniz. Uygun fiyatı da bu tırpanı cazip hale getiriyor. Ürünün avantajları arasında, güçlü motoru, hafif ve kullanışlı yapısı, titreşim önleme özelliği, geniş kesme genişliği, farklı misina çapları ile kullanılabilir olması ve uygun fiyatı yer almaktadır. Dezavantajlarını sayacak olursak, sırt tipi modellere göre daha yorucu olabilir. Gürültülü olabilir ve bazı kullanıcılar için titreşim önleme özelliği yeterli olmayabilir. SGS motorlu tırpan 52 cc 1.6 Q, ev ve bahçe sahipleri, çiftçiler, peyzajcılar ve park ve bahçe bakımı ile uğraşanlar için ideal bir tırpandır. Profesyonel kullanıcılar, büyük alanlarda tırpan kullanmak isteyenler ve sessiz bir tırpan arayanlar için ise bu tırpan uygun olmayabilir. SGS motorlu tırpan satın almayı düşünüyorsanız, kullanıcı yorumlarını okumanızı, farklı satıcılardan fiyat teklifi almanızı ve tırpanı kullanırken daima koruyucu gözlük ve kulaklık kullanmanızı tavsiye ederim. Tırpanı kullanmadan önce kullanım kılavuzunu dikkatlice okuyun.